Allah kahretsin!
Allah kahretsin! Baba seçmelere geç kaldım ya.
Ne, ne, ne seçmesiymiş o? Ha, okuldaki basketbol takımı seçmeleri. Efe, gerçekten çok özür dilerim oğlum. Dün gece söylemiştin, unuttum. Vallahi ben de şimdi uyandım. Baktım ki aslanım hala mağarasında uyuyor. E, baba oğul şöyle karşılıklı güzel bir kahvaltı edelim. Sonra aslanım okuluna gider dedim. Efe, asma suratını ha. İşten güçten bende kafam mı kaldı?
Önemli değil baba. Tamam.
Aslanım, öyle yapıp da üzme beni. Gidersin, anlatırsın hocana. Olmadı ben ararım, telefonla konuşuruz. Hallederiz bir şekilde. Senden iyi basketbolcu mu bulacak? Hı?
Baba, bu ne tam olarak?
Bak sen şu hergeleye. Tamam, ananın hazırladığı gibi kahvaltılar hazırlayamıyoruz ama... önce sen şunun bir tadına bak, sonra konuşalım. Ah, bak.
Vallahi hiç fena değilmiş bu ya.
<laughs> Ne sandın oğlum?
Hı?
Bunun adı bekarın rüyası. Ya. Bazen malzemeleri değişir ama tadı hiçbir zaman değişmez. Hep mükemmeldir. Bir gün bekar yaşarsan sen de anlarsın. Nasıl gidiyormuş ananın reklam işleri?
Vallahi bilmiyorum ama Tahir Ağa bana ve Timur'a özel okulda okumak istersek burs vermek istediğini söylemiş.
Peki sen ne diyorsun bu burs meselesine?
E benim tavrım ortada tabii. Anneme de söyledim. Özel okula gitmek istersem babama söylerim, o beni gönderir dedim.
<laughs>
Merhaba hocam.
Merhaba Efe.
Seçmeler bitti galiba.
Evet.
Hocam çok özür dilerim. Ben de katılacaktım seçmelere ama annem rahatsızlandı. Hastaneye gitmek zorunda kaldık.
Öyle mi? Geçmiş olsun oğlum.
Hocam bana bir şans verseniz. Yani gerçekten çok iyi basket oynarım. Uçururum bu takımı.
Ama takımı uçurabilmen için önce takıma girmen lazım. Onun için de seçmelere katılman lazım değil mi Efe?
Hmm. İşte annem bir şey olunca...
Sen mutlaka antrenmanlar içinde bir mazeret bulursun. Seni sonradan takıma alıp disiplini bozamam.
Anladım. Peki.
Ne oldu lan? Yemedi mi Tunç Hoca yalanını?
<laughs> Vay be, basket takımının yıldızına bak.
Hadi be, gidin işinize.
Dup dup.
Çuf. Hadi be, gidin işinize ya.
Bütün gün burada mı oturacaksın?
Evet. Pompon kız takımının seçmelerini bekliyorum.
Yani sen o espriye takıldın. <laughs> Ya ben sana şaka yapmıştım. Yani bu şakaya kızacağını bilmiş olsam yapmazdım. Özür dilerim. Barıştık mı?
Tamam tamam barıştık. Bir gören olacak, okuldan atılacağız şimdi.
Hı.
Neyse açım ben biraz. Bir şeyler yiyelim mi?
Tamam.
Arkadaşlar tamamdır. Grubun ağası geri döndü.
Aa, abim geldi.
Aa!
Merhaba Efe abi.
Ne haber?
Abi seçmeler nasıl gitti?
Gitmedi abicim.
Yapma ya.
Tüh. Bak ben de sevinmiştim o sülük arkadaşlarından kurtulup normal insanlarla takılırsın diye.
Efe abi hatırlıyor musun? Yazın ne güzel yenmiştim Berke abiye. Evet abi. Yoksa kötü mü oynadın?
Ee, o basketbol sahası yerine bilardo salonuna takılırsan olacağı budur.
Yok be kontür güzeli. Eğer yetişebilseydim kazanırdım ben. Girerdim takıma. Uyanamamışım.
Ha, sen seçmelere yetişemedin yani.
Öyle olmuş işte. Yetişememişiz.
Abi kızma ama annem olsaydı seni uyandırırdı.
Allah kabul etsin Eda Hanım.
Sağ olun Oğuz Bey. Teşekkür ederim. Böyle iş dünyasına atıldık. Böyle arabalarda falan açıyoruz tabii. Ay, çok istiyorum şöyle hep beraber bir iftar sofrası yapalım.
Vallahi ben de çok istiyorum şu reklam filmini bir çekelim. Çocuklarla bir iftar yapalım köşkte.
Hı?
Benim çocukluğumda çok güzel geçerdi Ramazanlar.
Hı. İnşallah yaparız canım. Bu arada bugünkü yardımlarınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Siz işi gayet çabuk kapıyorsunuz. Bora'yla anlaşması zordur zaten.
Ay, şu ilk filmi çekelim de tamam.
İnşallah.
Ben bu evin hizmetçisi miyim ya?
Hadi Ceren hadi, az laf çok iş.
Ceren, kızım hadi bana bir kahve yap yavrum. Üfleme, üfleme. Allah Allah, zoruna mı gitti?
Merve nerede?
İçeride Timur'la oynuyorlar.
Ha, ben şunlara bir bakayım. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Hiç, oyun oynuyoruz.
Ben de oynayabilir miyim?
Yok, biz böyle iyiyiz.
Hı. Tamam. Ee, bir şey isterseniz söylersiniz.
Tamam.
Bana bak. Bu bana hala bozuk.
Baba yine işlerine dalıp onu yalnız bırakacaksın diye üzülüyor Merve. Ne yapsın?
Allah Allah.
Ama kesin yarın bir organizasyon yapmalısın baba.
E tamam işte sinemaya gideceğiz dedik ya. Bu kim ya? Bakayım. Aa. Kızım sen delirdin mi? Aşağı kattan yukarı kata aranır mı? Sonra da kontürü bitti diye dert yanıyorsun. Tek şeker at kızım. Ya Allah Allah ya. Ya hakikaten Allah Allah. Kontür güzeli.
Üf, çok sıkılıyorum şu okullardan da ya.
Neden ki? Sen okulda ne güzel oynuyorsun. Bense evde sıkılıyorum.
Ya hakikaten siz ne zaman okula yazdırılacaksınız?
Tahir amca bize burs verdi ya. Şimdi Oya abla da bize okul arıyor.
Ya siz niye bizim okula gelmiyorsunuz?
Bilmem, güzel mi?
Ya okul okulda işte ama eğer beraber gidersek çok eğlenebiliriz. Hem yabancılık da çekmezsin. Ben seni arkadaşlarımla tanıştırırım.
Abim de sıkılır. Abime de arkadaş bulur musun?
Ablam da onu kendi arkadaşlarıyla tanıştırır.
Tamam o zaman anneme soralım.
Tamam.
Sen bu okula bak. Çok güzel bir okul. Ama kayıt almıyorlarmış.
Yapma ya.
Hmm.
Baksana köşke de yakınmış. Tüh.
Bu okula da bakabilirsin. Bu da çok güzel bir okul. Fakat bunun da seneliği yirmi bin dolarcık canım.
Ne? Ne diyorsun sen Oya?
Aynen yirmi bin dolar diyorum.
Soygun bu ayol. yirmi bin dolara okul mu olurmuş? Delirmiş bunlar vallahi billahi.
Hmm, öyle.
Anne.
Söyle yavrum.
Madem okul değiştireceğiz, Merve'lerin okuluna gidelim.
Evet Eda abla.
Onun da broşürünü aldım. Bak istersen.
Güzelmiş vallahi. Kayıt alıyorlar mı acaba?
Ya benim babam müdür tanıyor. Sizin için konuşur.
<laughs> Bak Efe de beğenebilir. Görüyorsun basketbol sahasını. Harika.
Güzelmiş hakikaten. Ay biliyor musun? Çocuğum bugün seçmeleri kazanamamış. Ya nasıl üzgündür şimdi yavrum.
Yazık ya.
Yanında da olamıyorum.
Anne bugün eve geldi. Çok üzgündü.
Hı hı.
Ya.
Of, o kadar yetenekli çocuk. Niye almamışlar ki takıma?
İyi de Efe abi seçmeleri kaçırmış. Babası uyandıramamış. Yetişememiş.
Ne?
Merve niye söyledin?
Of, of.
Hı. Ha. <laughs> Anan arıyor. Alo. Buyur Eda'cığım, nasılsın?
Sen ne sorumsuz babasın ya? Çocuk senin yüzünden seçmeleri kaçırmış.
Ee, ben de tam seni arayacaktım Eda'cığım, şu burs meselesini konuşmak için.
Ya ben ne diyorum sen ne diyorsun Yaman? Sefil edeceksin çocuğumu, ver bana.
Eda, bunlar telefonda konuşulacak şeyler değil. Yarın buluşup yüz yüze konuşuruz.
Yarın bir sürü işim var benim. Bütün gün ajanstayım.
İyi ya, ben de Oğuz Beyefendi'nin ajansına gelirim, orada konuşuruz.
Sakın gelme bir yere. Bir sürü işim var diyorum. Kostüm provam var. Uğraşamam seninle. Tamam neyse dur. Öğle tatilinde kaçarım, yarın konuşuruz.
Ee,